Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gördüğünüz gibi euro göstereceğim. Ben de bakın euro buldum ama tabii ki geçersiz bir euro. Şurada geçersizdir yazıyor. Gördüğünüz gibi. Ay. Şurada. Öyle bir euro, 50 euro. Burada da 100 euro var. Sahte tabii ki. Öyle geçersizdir yazıyor. Burada bir sürü var aslında. Şöyle göstereyim. Bakın. 1, 2, 3. Yani toplamda ne kadar var biliyor musunuz? Bakın. 50, 50, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 ve toplamda 800 euro. Sahte 800 euro var. Arkadaşım verdi bugün. Ne bileyim. Topluyordu. Herkes topluyordu. Alıyordu. Ben de aldım. Topladım. Bu kadar da beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.